Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bayramınızı burada nasıl geçiriyorsunuz?
Önce kendimi tanıtayım.
Buyur abi.
Ben Ali. Ali Güçlü. Urfalıyım. 37 senedir buradayım. Her zamanki gibi çalışarak geçiriyoruz bayramımızı. Bize bir Hristiyan ülkesinde Müslümanın bayramı olmaz. Çalışır. Biz de çalışıyoruz. Ancak pazara veya bir tatile denk gelirse bayramımızı o zaman yapıyoruz.
Peki memlekete gitmeyi düşünüyor musunuz veya özlüyor musunuz?
Şu durumda memlekete gitmek büyük tehlike yaratıyor. Onun için gitmeye korku yok.
Peki niye korkuyorsunuz?
Birincisi uçak paraları dopul oluyor. Bayram şeyi geliyor. İkincisi ortalık seçim davasıyla karışık. Ne o bölgede bulunmak istiyorum ne de baş ağrısı istiyorum. Bu memlekette de seçimler gördük. 37 senedir buradayım. Bazen oluyor duymuyoruz, haberimiz olmuyor. Adamlar ne programı, projesi varsa televizyonda tartışarak geçiriyor. Bunlar birbirini vurarak, kırarak, ortalığı karıştırarak geçiriyor. Onun için ben oraya gitmeyi düşünmüyorum. Ha işte normal değil. Oradakiler de insan, buradakiler de insan sonuçta. Oraya ki İslam alemine baktığımız zaman orası daha iyi olması lazım. Daha temiz olması, daha insanların anlayışlı olması lazım.